Hayat bazen umut, bazen gözyaşı, bazen acı, bazen tatlı mutluluklarla dolu olsa da yaşamaya değer. İnsan yaratılmışların en mükemmeli olsa da inanç ve umutlarına, insanlığına değer biçmeli. Kendi çıkarları için kırıp dökmemeli. Zalim olmamalı, kalp kırmamalı, ah almamalı, vebal altına girmemeli. İnsanları sevmeli, saymalı, kimsenin günahına girmemeli. Çünkü ölümün olduğunu unutmamalı. Ben zenginim, benim her şeyim var, paramla insanları ezerim düşüncesine, veyse, kibre asla kapılmamalı. Lakin mal da mülk de onun değil, Yaradan'ın verdiği rızık olduğunu unutmamalı. Veren Allah bir gün verdiğini de elinden alacağını unutmamalı. Kibre kapılmamalı. Her saltanatın bir sonu olduğunu, varlığın da bir gün son bulacağını, son yolculuğuna tek başına uğurlanacağını, gideceğini, hesap vereceğini aklından çıkarmamalı. Kadın ise bir kuş misali, çok sıktın mı inciltirsin, kırarsın, çok özgür bıraktın mı uçurursun, senin olmaktan çıkar. Bir kadını bedeni için değil, yürekten seveceksin. Sevgi, aşk, günlük, haftalık, aylık yaşanacak kavramlar değil. Ömürlük seveceksin, ömürlük seveceksin. Elbise değiştirir gibi sevgili değiştirmeyeceksin. Sizi bilmem ama benim inancımda kadın yardır, yarendir, annedir, eştir, bacıdır. Herkes bir kadından dünyaya geldi ama çok az kişi bir kadının gönlünde taht kurdu. Kadına bir verirsen bin eder. Seni kalbine vallahi kral eder. Kadın bir insanın yarım kalan sol yanıdır. Unutma ki kendi namusun, annen, bacın sana nasıl değerliyse, başkasının eşi, kadını, bacısı senin de namusundur. Orospu tafasını Lavasını vuramazsın. Kötü gözle onu yargılayamazsın. Günahına giremezsin. Kısacası benim gözümde kadın sol yanımdır. Mezara kadar baş tacımdır. Benim için son nefesimdir. Son nefesimdir.
Beni de nereden tanıyorlar? Ya da şey, kısmete güvendim.